Türkiye'nin milli kuvvetleri otuz Ağustos Zafer Bayramı'nda "Hepimiz Mehmetçiyiz" sloganlarıyla P K K terörüne meydan okudu. Başbakanlığın terör olaylarını gerekçe göstererek etkinlikleri kısıtlama kararı Ankara'da yanıt bulmadı. Hepimiz Mehmetçiyiz diyen yurttaşlar Ankara'da Güven Park'ta buluştu. Türkiye Gençlik Birliği, Türkiye Sanatçılar Birliği, Emekli Subaylar Derneği, Cumhuriyet Kadınları Derneği, Vardiya Bizde Platformu ve Gazilerin çağrısıyla toplanan binlerce Ankaralı teröre karşı tek yumruk oldu. Hem teröre hem de terörü kuvvetlendiren açılım sürecine tepki vardı. O tepki sloganlara da yansıdı. İlk sözü Türkiye Gençlik Birliği Genel Başkanı Çağdaş Cengiz aldı. Cengiz, bölücü teröre karşı zafer kazanacaklarını vurguladı.
Ne P K K masumdur, ne A K P masumdur. Ve herkes işlediği suçların bedelini ödeyecek.
Terörle mücadelede bedenlerini ortaya koyan gaziler de alandaydı. Gaziler adına konuşan Ertan Acır yine kararlıydı.
Türkiye Cumhuriyeti'nin bölünmez bütünlüğü ve bekası için yorulmadan, korkmadan mücadeleye devam edeceğiz.
Nene Hatun'un, Kara Fatma'nın torunları da P K K'ya karşı savaşmaya hazır olduklarını ilan etti.
Türk kadınının da Türk'ün de ayakları tunç, sinesi demir, başlar dimdik, gözler çelik. Bu vatanı böldürmeyeceğiz.
Güven Park'ta toplanan yurttaşların sayısı gitgide arttı. Ardından "Hepimiz Mehmetçiyiz" sloganlarıyla Anıtkabir'e yüründü.